Zaha'ya penaltı yaptıran Kasımpaşalı kardeşimize söyleyeyim. Babacığım kırmızı kart gördün, kırmızı kart gördüm diye sinirlendin.
O pozisyonu bir ekrana verelim Alperen.
4 tane kırmızı kartlık hata yaptın, hala hakeme isyan ettin ya.
Zaha'nın pozisyonu.
4 tane kırmızı kart vermesi lazım ya. Kırmızı kartın A babası yani. Hala itiraz ediyorsun ya.
Abi işte Kasımpaşa gibi takımların ilk 11'ini yapsanız da kulübesi eksik kaldığı için sahadaki mücadele eden adam da yorulduğunda rakibine karşı öyle bir tavır sergiliyor tutabilmek için.
Galatasaray'ın penaltı pozisyonu.
Maalesef böyle yani.
Penaltı ya.
O görüntüyü de bir ekrana verelim. Emre abi sen özellikle bu görüntüyü istemiştin.
Sadece orada topu gel zaman Zaha'nın eline değiyor mu değmiyor mu o var.
Yani şimdi el deyince, el pozisyonu deyince insanlar şöyle zannediyorlar.
Ya
Şu eline değme mevzusu.
Yok şuraya değiyor.
Arkadaşlar bak şurası el. Göster, tek al beni. Tek al beni. Bak burası el. Burası el. Burası el. Burası el. Burası el. Burası el. Şurası el. Burası el. Şurası el. Bak bunların hepsi el.
Evet. Buraya değiyor.
Tamam mı?
Zaha'nın burasına değiyor.
Şurası omuz. Bunun şey bak şurası hariç. Bunların hepsi el. Şimdi o pozisyon baktığın zaman pozisyon penaltı değil mi? Penaltı. Söyleyecek bir şey yok. Ama pozisyondan önce bir el var.
El var. Bence de eli gördüm ben de.
El var. Top buraya çarpıyor.
Orada
Tekrarında gördüm.
Top buraya çarpıyor. Top yere iniyor. Ama ondan sonra yaptığı hareketler elbette penaltı.
Penaltı.
Bu arada hadi penaltıyı verdin. Arkasından da gittin kırmızı kart verdin.
2 tane cezalandırdın.
İki tane cezalandırdın. Tabii şöyle bir şey var İFAB'da. Kuralda diyor ki oyuncu, faulü yapan oyuncu topla oynama niyeti yoksa, hani hiç topla alakası yoksa ve bu hareketi yapıyorsa kırmızı kart. Son adam ve kırmızı kart.
Topla da bir alakası yok zaten.
Eğer topla alakası olsaydı bu pozisyon sarı kart.
Hep arkasından geldi çünkü.
Ha, alakası yok.
yok, onu tutmaya gitti zaten. Hep durdurmaya gitti.
5 kere tuttu ya.
Yani top ele gelmiş, koluna gelmiş. Orada bir hata var. Sonra da
O görüntüyü yalnız keşke izleyebilsek. Dediğin gibi değil aslında pek fazla ama.
yok değiyor.
Yok, eline değdi Alper.
Değiyor.
Bilmiyorum.
biraz
Alper
Ben iki kere
ben iki video izledim.
buraya değdi.
normali izledim.
Bir
Buraya.
O biraz açıdan kaynaklı.
tanesinde el var gibi, bir tanesinde omzuna çarpıyor gibi Kasımpaşa'nın.
Yok babacığım el vardı bence.
Var var.
Yani o
Yani insan zaten sadece buraya gelince oluyor. Yok kardeşim buralar hep el.
yok, buraya gelince de penaltı canım.
Buralar hep el yani. Onun için o pozisyon
Ya bu pozisyonları böyle bu açılardan doğru analiz edip keşke görüntü olsa maç görüntüsü.
Yok ben maçta bunu karar verdim yani. Eline çarptı ya, tabii ki.
o eli görmezden gelirsen hakemin verdiği penaltı kararı da doğru. Kırmızı kart da doğru.
%100 kırmızı da doğru.
Topla alakası yok çünkü oyuncunun. Buna çok dikkat et. Bak bu yorum pozisyondur ha.
Yalnız
Bir tanesinde özel bir görüntü istemiştim Alperen.
Şimdi burada mesela eline değmiş olmasa, hiç eline değmiş olmasa burada bu tamamen yorum pozisyonu. İnsanlar bilmezler bunu, bunu öğretmek lazım esasında.
Şimdi Emre abi bölüyorum seni.
Şimdi topla alakası olursa sarı, son adam bile olsa baba.
Son adam da, bu arada son adam ceza sahası içi, ceza sahası dışı diye bir şey yok. Son adam son adamdır ha.
Fark etmez değil mi? Sonra sonra.
Öyle yazanlar var da onun için. Büyük saçmalık yani. Son adam ceza sahası içinde de son adam olabiliyorsun. Ceza sahası dışında da son adam oluyor. İkisinin de cezası
Önemli olan kaleyle aranda kimse olmayacak.
Emre abi özür
aranda kimse
Hikaye var.
dilerim seni bölüyorum.
olmayacak.
Bir görüntü var. Şimdi bu görüntü Borussia Dortmund Leipzig mücadelesinden. Burada hücum oyuncusuna bir faul yapıyor savunma oyuncusu. Hakem burada penaltı kararını veriyor ve faul yapana da sarı kart veriyor.
Veriyor. Sarı kart. Neden? Çünkü o pozisyon içinde topa müdahale etmeye çalışıyor.
Daha sonra ve topa müdahale etmeye çalışıyor.
Öteki adam topla alakası yok. Patata kütede patata kütede vura vura içeri sokmaya çalışıyor.
Ama devamında VAR çağırıyor.
Ha.
Diyor ki bu pozisyon, bu müdahale evet doğru müdahale var ama müdahale dışarıda diyor. Hakem bu sefer izliyor. Diyor ki evet müdahale dışarıda, faul var. Frikik veriyorum ama bu sefer kart sarı değil, kırmızı kart.
Öyle oluyor zaten.
Bunu da aydınlatmış olalım. Aynen öyle.
Öyle oluyor zaten.
Tabii.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Bu senin dediğini bu televizyondaki insan anlat 6 ay sonra tekrar bu soruyu sor anlamazlar biliyor musun?
Anlamazlar abi, anlamıyorlar.
Anladın mı?
Yo, yine isyan ederler.
Yani der ki hakem bilmiyor ulan.
Ya bazıları da mouse'tan sulandırıyor.
Onlar ne değişiyor?
Muhammed abi.
Ulan sarı kartla iptal etmesi lazım der o.
Tabii tabii.
Ha Muhammed abi bazıları da sulandırıyor.
Kırmızıya döndü. Evet.
Sosyal medyaya bir şey atıyorlar birkaç kişi falan oturuyor. Abi bu nasıl penaltı, bu nasıl kırmızı, bu kırmızı kardeşim.
Yalnız abi şu var. Futbolun bak iyi futbolun olduğu yerde bak Zaha'nın pozisyonunu bile konuşmuyorsun, anladın mı? Çünkü öyle bir maç oldu ki kıyamıyorsun yani, o emeğe kıyamıyorsun, biliyor musun?
Büyük maç oldu. Jenerik goller.
Kasımpaşa bir top oynadı, Galatasaray karşılık verdi. Bak doğru söylüyor, Zaha'nın pozisyonu tartışılabilir. Kötü futbol olsa onu konuşacaktık.
Tabii.
Şimdi neyi konuşuyorsun? Futbolu konuşuyorsun. Adamlar öyle bir oyun oynadı ki emeklerine yazık olur yani.
Bak babacığım bir şey söyleyeyim sana bak 45 dakika özellikle ikinci yarı Premier Lig maçıydı. Bak ne söylüyorum sana.
Müthişti ya. Uzun yıllardır Süper Lig'de ben bu kadar keyifli bir maç izlemedim.
Gitti geldi gitti geldi geldi. Bir de gidip gelen maç oluyor ama gol olmuyor. Goller de işi süsledi.
Yalnız ben bir cümlemi eksik kurduğumu şey yaptım.
Anladın mı?
200 milyon euroluk takım kurmuşsun. <laughs> Kaç milyon euroluk Kasımpaşa sen de sahada başa baş oyun oynadı. Demek ki bu iş parayla olmuyor. Sistem iş.
O bir şey kafa Kasımpaşa'nın kafa rahat baba.
Abi kafa rahat değil mi? Avrupa'yı kovalıyor ya.
Ya tamam bir şey söylüyorum.
Fakat o öndeki olan Da Costa mıydı? Öf.
Evet.
Müthiş. Müthiş topçu.
Mahvetti Galatasaray.
Orta sahada Aytaç, Gökhan,
Aytaç da.
Şahane bir oyun.
Aydadanovic.
Aytaç'ın tabii ben tanımıyorum, karakterini de bilmiyorum ama yani 2 sene önce Galatasaray'ı şampiyonluktan etti. Galatasaray'da oynamış adam yani.
Evet.
Bugün de mesela çatır çatır top oynadı. Böyle oynaması lazım işte her biri
Gol
Ama maç
yani. Ha.
krallığında ilk üçte mi ne ya? Aytaç. Yani orta
12-13 gol attı.
Hayır ve Galatasaray'a karşı da oynuyor yani adam.
saha oynuyor gol.
Eski takım, eski takımı yapmıyor yani.
Oynayacak tabii abi.
Onu söylüyorum.
Bu arada son dakikada gelen Carlos Vinicius'un golü sosyal medyada Mitroğlu'nun attığı o golle bağlantılı olarak
Helal olsun.
Evet, o
şampiyonluk golü mü diye konuşuluyor. Hatta Mitro'nun da bir golü vardı.
şampiyonluk hikayesi yazısı oraya o şekilde girebilecek bir pozisyondu. Ama şu var yani Galatasaray'ın geri düşmesine rağmen o stresi yaşaması ve aşağı çekmesi lazımdı kendisini aslında moralman. Devam etti. Üstüne penaltı kaçırdı, yine devam etti.
Çok da kısa bir süre vardı aslında.
Bak hayır, penaltı kaçırdı Galatasaray yine düşmedi, yine devam etti. Şimdi inanmış adam yani.
Baba şimdi şöyle söyleyeyim sana. Şimdi Galatasaray'ın işte baskı altı stres falan diyorsun. Ya Mertens diye bir oyuncu var.
Napoli tarihinin, bak Napoli tarihinin en çok gol atan oyuncusu. Yani ya diyorum ki sana ligin ilk yarısında nasıl oynuyordu?
Nasıl oynuyor? Başka oynuyor değil mi?
Sıkıntı. Evet. Şimdi artık o sorumluluğu alıyor. O yine 30'dan bugün çaktı bir tane jenerik attı. Takım içerisinde abilik yapıyor. İyi oynarken bile hocası son 10 dakika 15 dakika alırken kenara dönüp falan filan yapmıyor. Profesyonel işte, anladın mı? Yani mesela bu tip adamların futbolu bıraktıktan sonra da kulübede olması lazım yani.
Şimdi Galatasaray yönetimi Mertens'le bir yılda önerdi ama olmazsa listelerinde Mertens gittiğinde alabilme ihtimali olan oyuncu var.
Anladın mı?
O da Marco Reus.
Hı?
Borussia Dortmund'daki. Onunla görüşüyor Galatasaray yönetimi bu arada. Onun da bilgisini verelim. Galatasaray o bölgede o tecrübeli isim atağını devam ettirmek istiyor. Yani 10 numara mevkisinde skor üreten, kaliteli ayakla devam etmek istiyor.
Ya bizdeki 10 numara maaşıma zam yapmazsanız kontratım uzar diye 4 maç 3 maç kala oynamadı. Tekrar biz satın aldık. Tamam mı? Galatasaray'daki de 37 yaşında. En ufak bir kibir, en ufak bir ego yok.
Defanstan top çıkartıyor ya.
Çıkıyor, tabanca gibi oynuyor işte. Anladın mı? İki 10 numara arasındaki zihniyet ve karakter farkı, anladın mı?
Karakter farkı abi. Karakter farkı.
Bu arada sosyal medyada bir paylaşım var yani kesin
Anladın mı?
Hepsini okuma ha.
değil ama yok şunu söyleyeyim, özellikle Fenerbahçeli yöneticilere futbolcuların polis araçlarıyla götürülmesi teklifi gelmiş.
Yani onu çok şey yapma. Dikkat et.
Onlar da demiş ki biz başka ülkede miyiz?
Yok şimdi bunu da inadını yapmamak lazım.
Ama bu şey yani sosyal medyada bir iddia olarak dolanıyor.
Fenerbahçe stadından, bak Fenerbahçe stadından olay çıktığını hatırlıyor musun abi? Alex polis aracıyla çıkmıştı, hatırlıyorsun.
Evet, hepsi çevik kuvvetle çıktı.
Fenerbahçe'nin futbol. Evet. Yani bu olur. Çevik kuvvet arabasıyla da gider. Şimdi burada ya bunu böyle zora koşmamak lazım ya. Yani orada emniyetin de elini kolaylaştırmak lazım yani.
Kesin bilgi değil bu ama hani sosyal medyada böyle paylaşımlar var.
Yani öyle diyorlarsa bence yanlış. Yani tamam Fenerbahçe yönetimi kendi şartlarıyla doğru dürüst gitmeyi isteyebilir ama şimdi orada olağanüstü bir durum var ve devlet onun nasıl olacağını iyi bilir. Yani ona da itiraz etmemek lazım.
O kararı devlet verecek abi.
Evet abi. Şimdi orada senin canını korumaya çalışıyor. Ben onunla gitmem, bununla giderim. Öyle bir lüksün yok yani.
Gerek yok. Sen ulaş, sağ salim İstanbul'a gel.
Tamam haklısın o
Sıkıntı yaşama.
Ya neyse, buradan Trabzonlu taraftarlara, dostlara çok arkadaşım var benim.
odur falan ama yani.
Zaten benim memleketim. O 25 dakika Rize.
Aynen öyle.
Aklı selim davransınlar. Fenerbahçe'de kazasız belasız inşallah İstanbul'a gelir. Bir daha da bu olaylar inşallah yaşanmaz. Önümüzdeki haftada bu sürecin takipçisi olacağız.
İlla ki orada da aklı selim Trabzonlar vardır ya.
Perşembe günü dört gözle bekliyorum.
Trabzon'da benim de çok sevdiğim dostlarım var Trabzonsporlu.
Bakalım PFDK, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu nasıl bir ceza çıkacak?
Ceza şöyle olabilir mi? Yeter. Kimseye ceza vermiyoruz.
Ya o yani.
Olur mu?
O ceza veremeyecek ki zaten. O yine talimat bekleyecek ceza vermek için. Onun öyle bir yetkisi yok ki.
İşte Perşembe'ye kadar, Perşembe önümüzdeki haftada cezaları burada bol bol konuşuruz.
Ya atamayla gelen adam kafasına göre ceza verebilir mi? Karar alabilir mi ya?
Hadi abi.
Öyle bir düzen yok ki yani.
Peki. Peki yavaş yavaş zaten yayınımızın da sonuna geldik ama Muhammed abi sen Aboubakar'ın gitmesini çok istiyorsun değil mi?
Bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz.
Ya İsmini
Sergen öpmüş Aboubakar'ı,
İsmini bile duymak istemiyorum.
bu arada bak ya Sergen'in hayata bakışı da kimseye kin tutmaz ki yani.
gördün mü?
Öyle anladın mı?
Aklıma sen geldin Muhammed abi.
Yani anladın mı?
Sergen'le Aboubakar'ın fotoğrafını görünce.
Tutmaz ki.
Ben diyorum ki Aboubakar gidene kadar sakallarını kesme.
Bu yönetim varsa sakal buraya uzar oğlum.
Öyle mi diyorsun?
Adamı kadro dışı bıraktılar, geri aldılar yani.
Abi hala stat'taymış Fenerbahçe.
Anladın mı?
Abi zaten bak o senin verdiğin Cemil bilgi doğruysa o pazarlık olmaz. Yani sana diyorlarsa ki çevik kuvvet arabasıyla gideceksin, onunla gidecek. ZPT ile gideceksin, onunla gideceksin. Yani
Ya aslında biraz da tabii yayınımızı da normal süresinde açtık. Açmak da istedik aslında. Özellikle oradan yani Trabzon'dan gelecek bilgileri de merak ediyorduk ama Emre abi sen şimdi söyledin. Hala stat'tan çıkış yapamamış.
ya Trabzon'da gece uzun sürer Fenerbahçe için.
Sahura kadar oradalar ya.
Bu çok normal. Olayların olduğu zaman biz bunu İstanbul'da da yaşadık. İşte Emre abinin dediği gibi biz
Neyse sağ salim gelsinler de bir şekilde.
Gelsin. Yok yok.
İstanbul'da Fenerbahçelisi Galatasaraylısı gece 3'te çıktık stat'tan yani.
Ha.
Bu normal, bu olur.
Devlet el koyar. Hiç problem de olmaz. Devletten güçlü kimse yok.
Peki yavaş yavaş noktalayalım. Muhammed abi bir son sözlerini alayım bugün özelinde.
Valla kötü bir geceydi. İnşallah bu işler sulh olur. Bu memleketin yani bunları yaşamaması lazım. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Taşı toprağı altın. Lütfen biraz daha sakin olalım. Yani bazen küfür etmekten imtina ediyoruz. Küfür ettirmediğin adamlar sonuçta sahaya iniyorlar. Yani hani birazcık cezaları bazen limitlerini iyi ayarlayıp, tamam mı? Bu işlere ceza vereceksin. Kim yaparsa yapsın yani. Alper'in dediği gibi suç ve ceza orantılı olursa herkes bu işleri yapmaktan çekinir. Onun için Türk halkına, Fenerbahçe camiasına, Trabzon herkese geçmiş olsun diyelim.
Bu arada Fenerbahçeli futbolculara saldıran güvenlik görevlisi var abi.
Ya var tabii abi, olmaz.
Tamam işte
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
onu söylüyorum.
Güvenlik.
Hatırlasana, yerel basın bile tepki gösteriyordu o zaman. Orada öyle yani. Orası öyle.
Neyse bakalım süreci bekleyelim.
Peki.
Allah bir daha böyle şeyler yaşatmasın.
Alper Mert senin de son sözlerini alalım.
Ya benim son sözüm şu. Bu akşam yaşanılan her şey bize ders olsun diyeceğim ama olmayacak tabii. Bunun yaşanmasının sebebi hukuk ve adalet sistemi bu ülkede işlemesi lazım. Yani adamına göre ceza, lobisi olana göre ceza, işte büyük takım, küçük takım falan bunlar olmaması lazım. Bunlar olursa o zaman bu iş böyle eşkıya düzenine döner. Herkes kendi adaletini sağlamaya çalışır. Anladın mı? Adaletle oynamayacaksın. Kara kaplıyı açacaksın. Kara kaplıda ne yazıyorsa o cezayı vereceksin. O cezayı vermezsen millet bundan cesaret bulur, eşkıyalık yapmaya başlar. O eşkıyalık da sana dert olur. Bu ülkenin en büyük gücü devlettir. Biz ne diyoruz hep? Ya devlet başı ya kuzgun leşi diyoruz. Niye söylüyoruz? Çünkü bizim başka güvenecek hiçbir kaynağımız yok, gücümüz yok. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nde devletten daha güçlü bir güç yok.
Bunun aksini iddia eden teröristtir zaten.
Yok tabii.
Kesinlikle.
Şimdi baktığın zaman devlet neye göre işleyecek? Kanuna göre işleyecek. Sen bu kanunu adamına göre, kulübüne göre işletirsen eşkıyalıkla karşı karşıya kalırsın. Buna sakın müdahale etmeyin. Bakın siyasetçiler bir işin içinde olmayın. Futbolun içinde hiç olmayın. Tamam mı? Yani federasyona adam atıyorsunuz, öteki tarafa bir şey yapıyor. Bak artık yeter. Sizin de bunda çok büyük katkınız. Müdahale etmeyin. Kanun neyse, kitapta yazan neyse onu uygulayın. Ya bu kadar basit. Artık ben çok sıkıldım. Gazeteci olarak futbolu, Kasımpaşa Galatasaray maçında futbolu konuşmak istiyorum. 3 <clears throat> saattir 3-5 tane, nasıl söyleyeyim sana, yani kendini bilmeyen insanların yaptığı hareketleri konuşuyoruz ya. İnsanlar canıyla neredeyse bedel ödeyecekti. Artık lütfen kanunu işletin. Rica ediyorum, kanunu işletin.
Peki Emre abi.